Kürtler Orta Doğu'nun köklü topluluklarından biri. Binlerce yıl öncesine uzanan tarihleri Anadolu'nun doğusu, Irak, İran, Suriye, Türkiye'nin güneydoğusunda yaşadılar. Antik çağlardan beri çeşitli medeniyetlerle etkileşim içinde oldular. Coğrafi konumları farklı imparatorlukların sınırları içinde yer almalarına ve kültürel etkileşimlere maruz kalmalarına neden oldu. Tarihleri boyunca bağımsızlık arzusuyla isyanlar ve ayaklanmalar gerçekleştirdiler. Siyasi ve coğrafi faktörler nedeniyle kendi devletlerini kurma fırsatı bulamadılar. 20. yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Kürtlerin bağımsızlık isteği arttı. Ancak farklı devletlerin sınırları içinde kaldılar. Bugün farklı ülkelerde, farklı siyasi ve sosyal koşullar altında yaşıyorlar. Kürtler kültürel zenginlikleri, dil ve gelenekleriyle tanınırlar ve direnişçi ruhlarıyla bilinirler.